Tarık Suresi ile ilgili detaylı bilgiler şunlardır. İniş yeri, zamanı ve adı. İniş yeri Mekke döneminde inmiştir. İniş sırası Mushaftaki sıralamada 86. suredir. İniş sırasına göre ise 36. suredir. Beled suresinden sonra Kamer suresinden önce inmiştir. Ayet sayısı 17 ayettir. Adı, sure adını ilk ayette geçen ve yemin edilen Et-Tarık kelimesinden almıştır. Tarık kelimesi sözlükte gece gelen, kapı çalan, şiddetle vuran anlamlarına gelir. Ayetlerde ise gece çakıp görünen, karanlığı delen yıldız anlamında kullanılmıştır. İniş sebebi ve temel konusu. Surenin özel bir nüzul iniş sebebi rivayeti bulunmaktadır. Hertz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talip'le otururken bir yıldız kaymasıyla ortalık aydınlanmış, Ebu Talib'in şaşkınlık ve merakı üzerine bu sure inmiştir. Ancak genel olarak Mekke döneminin erken evrelerinde Müslümanlara temel inanç esaslarını öğretmek ve inkarcıların şüphelerini gidermek amacıyla indirilmiştir.
Surenin temel konusu ölümden sonraki diriliş, haşir ve hesap günüdür. Bu temel konuyu desteklemek için Allah'ın kudretine dair deliller sunulur, insanın yaratılışına dikkat çekilir ve Kur'an'ın ciddiyeti vurgulanır. Ana mesajları ve anlattıkları, detaylı bilgi. Tarık Suresi başlıca şu ana mesajları ve konuları işler. 1. Allah'ın gözetimi ve insan üzerindeki denetim. Sure, göğe ve Tarık, gece çakıp görünen yıldız, üzerine yeminle başlar. Tarık'ın karanlığı delen parlak bir yıldız olduğu belirtilir. Bu yemin, gökteki nizamın ve yıldızların yaratılışındaki kudretin büyüklüğüne dikkat çeker. Asıl mesaj: hiçbir kimse yoktur ki üzerinde bir gözetleyici, koruyucu ve yaptıklarını kaydeden melek bulunmasın. Ayet 4. Bu, insanın tek başına ve başıboş olmadığını, her an Allah'ın emriyle görevli melekler tarafından korunduğunu ve yaptığı her şeyin iyi kötü kaydedildiğini vurgular. İkinci, ölümden sonra dirilişin kanıtı, insanın yaratılışı.
Sur, öldükten sonra dirilişi inkar edenlere bizzat kendi yaratılışlarını düşünmelerini emreder. Öyleyse insan neden yaratıldığına bir baksın. Ayet 5.
İnsanın basit ve fışkırıp atılan bir sudan, meni, yaratıldığı, bu suyun da bel ve göğüs kemikleri arasından çıktığı hatırlatılır. Vurgu, ilk yaratılışı basit bir sudan gerçekleştirmeye kadir olan Allah'ın, insanı öldükten sonra tekrar diriltmeye, yeniden yaratmaya elbette gücü yeter. Üçüncü hesap günü ve Kur'an'ın ciddiyeti.
Dirilişten sonra yaşanacak olan hesap gününden, kıyamet bahsedilir. Bu, bütün gizli hallerin, niyetlerin ve sırların ortaya döküleceği bir gündür. O gün insanın ne bir kuvveti ne de bir yardımcısı olacaktır. Sure, yağmurla ve çatlayan yerle bitkilerin bitmesini sağlayan yemin ederek Kur'an'ın içeriğinin ciddiyetini vurgular. Kur'an, hakla batılı ayıran kesin bir sözdür. Boş bir söz değildir. Dördüncü, inkarcılara uyarı. Son kısımda inkarcıların, gerçekleri reddedenlerin tuzak kurma ve hile yapma çabalarına işaret edilir. Ben Recep Barut, YouTube kanalımda İslami bilgiler ve sorular paylaşımlar yapıyorum. İlgi duyuyorsanız kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bize destek verebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz.